Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ege. Bugün sizlere bu şekilde kanatları oynayabilen bir Lego'dan uçak nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Ben bozup devam ediyorum. Arkadaşlar ilk önce kanatları yapacağız. Onun için bu şekilde dörde sekizlik, yani o toplamda otuz ikilik bir parça lazım. <clears throat> Onun ardından ikiye on ikilik iki tane şöyle parça lazım. Bunları şöyle koyuyoruz. Ve sekiz adet de şu şekilde parça lazım. Bunlar genellikle Lego'nun helikopterlerindeki o üst pervanede olan parçalar. İlk önce bu parçamızı alıp şu şekilde kenarlarına dört tane takıyoruz. Ama şu şekilde bir tanesi takılacak yalnız. Yoksa hareket etmez. Şöyle hareket etmiyor. Ardından bu <clears throat> e, çubukları alıp şöyle takıyoruz. Bunlar da baştan üç, sondan üç olan yerlere takılacak. Ardından yine buraya takıyoruz. Sonrasında ters çeviriyoruz ve taktığımız yerlerin aynı yerlerine şu şekilde destek olması amacıyla aynı parçalardan takıyoruz. Buraları takmasanız da olur ama şöyle göstereyim. Burada şöyle bozulma ömrü üç defa ise üç dört defa da bozuluyor burada. Burada tek de bozuluyor. O destekler o yüzden önemli. <clears throat> Bu şekilde taktık. Onun ardından bize bu şekilde ikiye dörtlük bir parça daha lazım. Bunu da bu büyük parçanın tam ortasına takıyoruz. Ardından şu şekilde yine helikopter pervanelerinin uç kısmı lazım. Bunlar olmasa da olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı sayıyoruz ve oraya takıyoruz. Ardından dört adet Şu şekilde parça alıyoruz. Bunları da pervane, bu pervane uçlarının yanına, birinin yanına, diğerindeki boşlukla en sona takıyoruz. <clears throat> Ve iki adet bire altılık parça alıyoruz. Bunları da şöyle takıyoruz. Bunları taktıktan sonra yine iki adet böyle L harfine benzeyen parça al- alıyoruz. Bunları da bir iki sayıyoruz ve takıyoruz. Şu şekilde ters L oluşturacak. Ardından iki adet şöyle parça alıyoruz ve bunları da şu şekilde ters olacak şekilde taktıktan sonra bununla işimiz bitiyor. Bunu kenara alıyoruz. Bu şekilde bir parçaya şu şekilde bir parçayı şu şekilde parçalarla monte ediyoruz. Bunlar yine bir altılık. Ardından bu şekilde iki tane parçayı buraya takıyorum. Bir tane taksanız da olur veya hiç taktı, hiç de takmayabilirsiniz. Bir, bir parçayı da şuraya takıyoruz. Şöyle iki altılık, yani bunların birleşmiş halini şöyle taktıktan sonra yine ikiye dörtlük bir parçayı şöyle takıyoruz. Her kenarı iki olan bir yuvarlağa şöyle taktıktan sonra iki adet böyle ne denir? Ee, bulabilirsem buraya fotoğrafını koyarım. Egzoz gibi. Tam egzoz da denmez bunlara. Onun gibi bir şeyi şöyle şöyle ve şöyle takıyoruz. Bunları takmasanız da olur. Ama daha güzel görünüyor. İşte motor, motorun duman çıkışları filan. Daha şunu, bunu tekrar alıyoruz. Şöyle iki tane parçayı şöyle takıyoruz. Eğer bunları şuraya da takarsak tam oynamaz. O yüzden oraya takmadım. Yine buraya takıyoruz. Bu şekilde iki parça oldu. Bunu da şu dört gelecek şekilde buraya taktıktan sonra gemi bitiyor.
Kanatları şöyle oynayabiliyor ama üç defadan sonra genellikle çıkıyor. Bunun yerine alternatifler kullanabilirsiniz. Ne gibi alternatifler? Hmm. Mesela şöyle parça kullanabilirsiniz ama çok hareket etmez gibi. Ve buraya tahmini olarak şöyle bir tane figürü koyuyoruz. Bir. Bu arada bir tane daha bu Spinjitzu ile ilgili video gelecek yakında. Haftaya büyük ihtimalle. Şunları da şöyle çıkartıyoruz. Şunu da taktım. Bir tane daha figürlük yer var ama şu anda yanında olmadığı için takmıyorum. Bu şekilde üç figürlük bir gemi. Şu arkaya da aslında bir tane, ben bunu bir tane kitaptan esinlenerek yaptım. Star Wars'la ilgili. Oradaki Jedi avcı uçağıyla benzer. Normalde burada bir tane droid oluyor. Onda Anakin Skywalker'ın uçurduğunda gemiyi uçuran droid R iki D iki. Buraya da onun gibi bir şey yapmaya çalışacaktım. Ama birazcık büyük yapmışım. O yüzden olmadı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.